Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ışıklı yatak yapacağız. Özellikle de yapımı inanılmaz kolay gerçekten. Sadece ihtiyacımız olan iki tane eşya. Birincisi tabii ki de yatak lazım. İstediğiniz bir renk alabilirsiniz. Ben kırmızısını alacağım. İkincisi de end çubuğu lazım. Şimdi end çubuğu ne alaka diyeceksiniz bana. Ama sonra göreceksiniz abicim benim de end çubuğu. Bakın şimdi yerden böyle iki blok, yerden böyle bir blok kazıyoruz, tamam mı? End çubukları görmüş olduğunuz gibi koyulduğu yere ışık saçar, bakın. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir alana ışık saçabiliyor. Bunu böyle koyuyoruz. Üstüne de bakın end çubuğun üstüne tıklayarak yatağa koyuyoruz ve bakın artık ışıklı yatak haline gelmiş oluyor. Bunların kenarlarını göstermemek istiyorsanız da şey tabela alıp bunların kenarlarını kapatabilirsiniz. Tabela. Neydi onun ismi ya? Ha, levha levha. Levha. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi. Kenarlarının görünmesini istemiyorum. Evet, ilk önce bir hemen uyuyalım. Belki uyuyoruz diye olmuyordur. Uyudum hemen şimdi. Şöyle bakın bir yapmayı deneyelim. Olmadı. Evet, bakın böyle olmuyor. Demek ki levhayla kapatamıyoruz kenarlarını. Peki ya kenarlarını neyle kapatacağız abicim? Abim git kenarlarını tuzak kapısıyla kapat mesela, en iyi yöntem. En iyi işe yarayacak yöntem. Bakır tuzak kapısı mesela, bakın. Şöyle bak, başına da böyle. Al sana yatak abi. Ben buna nasıl yatacağım? Al. Yetersin o. Gördün mü bak mesela. Her türlü şikayeti de belli olmuyor. İstiyorsanız zamanı değiştirip bir daha gösterebilirim. Bir saniye, çok özür dilerim. Komutlardan zamanı değiştiriyorduk. Saat gece yarısı yapabilirim bunu, bakın böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Kendi etrafına ışık saçıyor. Bakın. Bakın böyle yatağımda da uyuyabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hazırsanız başka yatak yapımına geçelim. Diğer yatağımızda ise arkadaşlar tabii ki de tabii ki de bize lazım olan şey mob kafası.